Sıfır ikinci el araç satışlarında yeni bir dönem başladı. İkinci el otomobil satışlarına 6 ay ve 6000 kilometre sınırı getirildi. Peki yeni düzenleme ile fiyatlar düşer mi? İşte detaylar.
Bayilerden araba çektiler. Bu arabaları da daha sonra yüksek fahiş karlarla satmaya çalıştılar.
Galericiler bayilerden araçlar alıyorlar. Yani 3 tane, 5 tane, 10 tane işte herkes bütçesine göre bekletiyorlar. Bir ay, 2 ay fahiş fiyata veriyorlar.
Dünya genelinde devam eden çip krizi nedeniyle bir süredir neredeyse sıfır araç üretilemiyor. Bu durumdan faydalanan bazı galeriler, şirketler ve araç kiralama filoları ise aldıkları sıfır araçları ikinci el araç adı altında fiyatlarını arttırarak satıyordu.
Mesela 200 bin liralık aracı alıp sarı sayfalarda 250 bin bandında paylaşarak fiyatları yükseltiyorlardı.
Yani üretici firma daha zam yapmadan otomotiv sektöründe fiyatlar yükseliyordu.
O fırsatçılara karşı Ticaret Bakanlığı harekete geçti. Sıfır ikinci el araç ilanlarıyla mücadele için düğmeye basıldı. Yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Galeri ve şirketlerdeki ikinci el satışlara süre ve kilometre sınırı şartı getirildi.
Yapılan yeni düzenleme ile galeri ve şirketler kendilerine gelen araçları artık 6 aylık süre ve 6000 kilometre şartı tamamlanmadan ellerinden çıkaramayacaklar.
Her iki şartı da yerine getirilmek gerekiyor. Yani aracınız 6 ay geçmiş, 6000 kilometre olmamış, bu aracı da yine satamıyorsunuz.
Piyasaların, evet, insanların, gerçekten araç sahibi olmak isteyen insanların bunlara ihtiyacı var.
Bir açıklamada Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan geldi. Motorlu araç sektöründe haksız fiyat artışına sebep olan 100 bin mükellefin tespit edildiği duyuruldu. Peki fırsatçıları panikleten düzenleme ikinci el araç piyasasına nasıl yansıyacak?
Ellerinde bu tarz araba olan kişiler ve şahıslar kendilerine de böyle bir uygulama geleceğini korkusundan dolayı bunları satılığa çıkarttılar.
Kilometre yine yapabilir yani böyle diyelim ki gidip böyle bir 5-6 gün gelse yine kilometre yapar. Sorun olmaz ki onda, hiçbir sorun çıkmaz ki onda.
Bulurlar mı yolunu?
Bulurlar.
Galericiler buna da bir çözüm bulur bence. Çünkü başkalarının üzerine alacaklar aracı bu sefer. Galerici üzerine, kendi üzerine almayacaklar. Kendi şirketleri üzerine almayacaklar. Başka şahısların üzerine alacaklar. Gene aynı işi yürütecekler.
Kayıt dışılığının önüne geçildiği zaman piyasada araç bollaşacak. Fiyatların spekülasyonu ortadan kalkacak. Tüketici bayiye gittiği zaman sıfır aracı bulacak.
Düzenleme 1 Temmuz 2023 tarihine kadar geçerli olacak. Sonrasında Ticaret Bakanlığı uygulamayı 6 ay daha uzatabilecek. Tescilli yapılmış araçlarsa 15 Eylül'e kadar pazarlanması veya satılması halinde uygulamadan muaf olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.